Merhabalar, hoş geldiniz. Ben de uçurtması tellere takılan kuşaktan geliyorum. Ee, şimdi Ahmet Kaya düşünceye ve inançlara özgürlük demişti. Aslında e, istenen bu kadar basit. Demokratik bir Türkiye. Fakat ne yazık ki bu ülkede e, demokratik bir Türkiye isteyen bütün sanatçılar Ahmet Kaya gibi çok acılar çekti, çok e, sıkıntılar yaşadı. E, şimdi yüksek şeker nedeniyle biraz hafıza sorunum var. O yüzden bir takım notlar aldım. E, bir şeyler anlatmak istiyorum, birlikte paylaşalım istiyorum. Hem yaşanmışlıkları da anımsamış oluruz böylece birlikte. Yüzyıllardır bu topraklarda işte kadim ve kardeş halklar bir arada yaşıyorlar. E, bu halkların yetiştirdiği çok büyük sanatçılar vardı, oldu. E, Nazım Hikmet, Ahmet Arif, Enver Gökçe, Ruhi Su, e, Yılmaz Güney ve Ahmet Kaya bu büyük sanatçılardandı. Onat Kutlar vardı. E, o da bir e, bomba patlaması sonucu hayatını kaybetti. Sinemayla çok ilgiliydi. Erkan Yücel için şöyle bir şey söylemişti Onat Kutlar. Birçok çağdaşı gibi sanatı sadece sınırlamalar, baskılar, ilgisizlikler, hapislikler, yokluklarla karşılamayı seven bir dönemde yaşadı. Bütün bu acılardan payına düşeni bol bol aldı. Tüm yaşam tutkusuna, mizah duygusuna karşın acıların hepsini çekti. Gene birçok çağdaşı gibi umutla direndi olumsuzluklara. Sözü edilen bu acılardan az önce bahsettiğim bütün sanatçılar Nazım Hikmet, Ahmet Arif, Yılmaz Güney, e, Ruhi Su ve Ahmet Kaya da payına düşeni aldı. Bol bol aldı hem de. Yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük şairlerinden biriydi Nazım Hikmet. Vasiyet şiirinde şöyle demişti. Yoldaşlar, ölürsem o günden önce yani, öyle gibi de görünüyor. Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni ve uyarına gelirse, tepemde bir de çınar olursa taş maş da istemez hani. Ülkesini ve e, ülkesini insanlarını bu kadar çok seven Nazım Hikmet ne yazık ki ülkesinden çok uzakta, Moskova'da hayata yumdu gözlerini. Şimdi Moskova'da ülkesinden uzakta yatıyor. Hayatı hep hapishanelerde, sürgünlerde geçen Nazım Hikmet e, hep memleket şiirleri yazdı, insanını anlatan şiirler yazdı ama ne yazık ki e, son nefesini ülkesinden uzakta verdi.
Yılmaz Güney, e, Selimiye mektuplarından birinde Fatoş Güney'e yazdığı bir mektupta şöyle diyordu. Sevgilim, benimle ancak mutsuz olunur. Korku içinde yaşanır. Mutlu da olmayacağız, güzel günlerimiz de olmayacak. Riskleri, hapishaneleri, hatta ölümü göze alan bir duruşu vardı Yılmaz Güney'in ve bu duruş onu Yılmaz Güney yapmıştı. Şimdi çok az insana nasip olur zaten, çok az sanatçıya. E bunlardan biri Nazım Hikmet'ti, biri Yılmaz Güney, biri Ahmet Kaya, bir de tabii ki Kazım Koyuncu. E, hepimiz hatırlarız, yani görmüşüzdür mutlaka. E, ayakkabı boyayan çocuğun ayakkabı sandığında, simitçinin simit tezgahında mutlaka bir Yılmaz Güney fotoğrafı vardır. E, sonra e, o fotoğrafa Ahmet Kaya fotoğrafı da eklendi. Anadolu'da hangi köye gitseniz, hangi evin kapısını çalsanız içeride mutlaka Yılmaz Güney afişi asılı, asılı olur duvarda. E, tabii Deniz Gezmiş'in de diğer e, bildiğimiz birçok değerli yoldaşımızın da fotoğrafları, resimleri vardı. Sanatçılardan söz ediyoruz. E, bunu başarmış işte Nazım Hikmet kartpostallarla, e, Yılmaz Güney ve Ahmet Kaya e, ayakkabı boyacısı çocuğun sandığına kadar gelen, yerleşen e, fotoğraflarıyla hep o halkın sevdiği sanatçılar oldu. Halkın böylesine benimsediği, sevdiği sanatçıları ne yazık ki bu ülkede devlet hiç sevmedi. Düşlerini, düşüncelerini, sanatını özgürce yaşamasını e, engelledi, hapislere attı. Birçoğunun e, hayatı ya hapislerde geçti ya sürgünlerde geçti. Yaşlılık böyle bir şey tabii. <laughs> Yılmaz Güney e, Türk sinemasına, Türkiye sinemasına gelmiş geçmiş en büyük sanatçıydı. E, Türkiye sinemasını dünyaya tanıttı. Yarın Son Gündür filminde e, başrolünde oynadığı, senaryosunda kendi yazdığı filmde şöyle diyordu, söyletiyordu kahramanını kendi ağzından. Biz usturanın her zaman keskin tarafında yürüyoruz. Önümüzde mezarlıklar ve hapishaneler var. Gerçek hayatında da hep hapishaneler oldu Yılmaz Güney'in. O da umudunu ülkesinin dağlarına, köylerine, Anadolu'nun insanlarına bağlamıştı. Fakat ne yazık ki son filmini e, o da ülkesinden uzakta Fransa'da yap- yapmak zorunda kaldı. O çok sevdiği ülkesinin dağlarından, köylerinden uzakta, insanından uzakta son nefesini o da e, Fransa'da verdi. Gözlerini hayata yumdu ve yine ülkesinden uzakta Fransa'da bir mezarlıkta yatıyor şimdi.
Ruhi Su, e, türkü, türküyü aydınlara sevdiren sanatçı olarak bilinir. E, halk müziğinin böylesine yaygınlaşmasına çok büyük katkısı olan bir sanatçıydı. E, küçük basit hastalıklar için ha, e, hastaneye gittiğinde ilik kanseri olduğunu öğreniyor. Fakat darbe yılları, askeri yönetim var, e, faşist e, darbeciler yönetimde ve tedavi olmak için yurt dışına gitmesi gerekiyor Ruhi Su'nun. Su'nun. Ne yazık ki pasaport vermiyorlar, oyalıyorlar ve bu arada tabii hastalığı da çok ilerliyor. Sonunda işte bir seferliğine mahsus kaydıyla pasaport veriyorlar Ruhi Su'ya. Yurt dışına gittiğinde Almanya'ya tedavi için artık çok geçti ne yazık ki. E, hastalığı çok ilerlemiş durumdaydı ve o da e, kısa bir süre sonra aramızdan ayrılıyor. Ahmet Kaya da işte yakın geçmişte yaşadığım, yaşadık, vücudundan e, yaşından çok mermi çıkan çocukların öldürüldüğü, on yedi, on yedi yaşındaki gençlerin yaşı büyütülerek asıldığı, insanların gözaltında kaybedildiği, işkencelerde öldürüldüğü, yargısız infazlarda katledildiği, asit kuyularında yakıldığı bu ülkede halkın ülkesini seven ve sevdiği halkın, halkların sevgisini kazanmış büyük sanatçılardan demiştik. Beşinci ve son çocuktu Ahmet Kaya. Biraz Ahmet Kaya'dan söz etmek, hafızamızı tazelemek isterim. Ee, yoksul bir aileydi tabii. Babası Kürt, annesi Türktü. Yoksulluk nedeniyle İstanbul'a göç etmek zorunda kaldıklarında Ahmet Kaya başka bir hayatın içinde yeni bir dünyaya gözlerini açtığında işte her türlü bulduğu işte çalışmak zorunda kalmıştı. Bu arada şunu da söylemek isterim. Tabii Ahmet Kaya'yı anıyoruz. Unutulmaması gereken bir isim daha var. E, onu da saygıyla anıyorum. E, Yusuf Hayaloğlu. E, Ahmet Kaya'nın yaptığı işlerde çok büyük payı olan, o da değerli bir abimizdi. Bu arada küçük bir parantez açıp, açıp kişisel bir anımı da anlatmak isterim. Ahmet Kaya'nın ilk albümü çıkmıştı. Ee, heyecanla bir arkadaşım bana dinletti, müthiş bir sanatçı. Yeni çıktı albümü, mutlaka tanımalısın, dinlemelisin dediğinde dinledim ilk albümü. Biraz açıkçası burun kıvırdım çünkü o dönem işte böyle orklu sanatçılar modası vardı. İşte İstanbul gazinolarında böyle bir orkla şarkı söyleyenler vardı. Ahmet Kaya'nın ilk şarkıları bana biraz düzensiz gelmiş. Böyle ork vardı, besteler çok e, sanatsal değil gibi gelmişti. Gazeteciliğe yeni başlamıştım o zamanlar. İşte Kartal Haber Gazetesi'nde, yerel bir gazetede yazılar yazıyordum, kültür sanat sayfasında.
Selda gelmişti e, konser vermeye. Selda ile röportaj yaparken ya dedim işte Ahmet Kaya şimdi çok e, dinlenen bir sanatçı. Fakat dedim e, çok düzensiz değil mi? Bir orgla e, yapılmış besteler, organ. Selda şöyle demiş bana. Daha yeni albüm, bunlar olur ilk albümlerde bu acemilikler, sen sese bak dedi. Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük ses olarak imzasını atacak demişti. Bunu çok erken söylemişti Selda daha ilk albümden sonra, hakikaten de öyle olmuştu, oldu. Sonra işte doksanlı yılların başında ben e, Cağaloğlu'na çalışmaya geçtim, gittiğimde akşamları buluştuğumuz bir yer vardı, Köprüaltı. Orada güzel kahvelerimiz, güzel meyhanelerimiz, birhanelerimiz vardı. O birhanelerde biz gece Ahmet Kaya'yı dinlemeye başladık. Ben doksanların başında fark ettim Ahmet Kaya'yı aslında. İlk albümünde o biraz e, içimin sinmediği bestelerine rağmen e, birçok e, aydın gibi küçümsedim diyelim. Küçümsediğim Ahmet Kaya'yı, işte hatta sol arabesk diyenler bile olmuştu. Ahmet Kaya'yı doksanların başında o köprü altında keşfettim. Ondan sonra hiç Ahmet Kaya'sız dinlemediğim gün geçmedi diyebilirim. Ee, köprü altı kapanırdı, insanlar evlerine giderdi ikide üçte. Biz oradaki garson arkadaşlar da kapıları kapatır, sabahlara kadar Ahmet Kaya dinlerdik. Ahmet Kaya sokaktaki insanın sesiydi, hapishanedeki insanın sesiydi, Galatasaray Lisesi'nin önünde oturan cumartesi annelerinin sesiydi, mazlumların sesiydi kısaca. O yüzden de çok sevilmişti. Her albümü olay oluyordu, çok satanlar listesinin başında oluyordu. Fakat söylediği her sözde olay olmaya başlamıştı gittikçe. E, şeyde e, Yusuf Hayaloğlu'ndan söz etmişken Yusuf Hayaloğlu ile tanışması da şöyle. E, Ahmet Kaya işte ikinci evliliğini Gülten'le yapıyor. Gülten Kaya'nın abisi Ahmet şey Yusuf abi. Gülten e, Yusuf Hayaloğlu'nun Ahmet'e çok yararlı olacağını düşündüğünden onları buluşturuyor, tanıştırıyor. Ahmet'in Yusuf Hayaloğlu'nun şiirlerini okuyor Ahmet. İlk şiirini okur okumaz çarpılıyor tabii ki, çok etkileniyor. Hemen bestelemek istiyor ve besteliyor da. Ee, Yusuf Hayaloğlu şiirinden bestelediği ilk şarkı Hani Benim Gençliğim. Gerçekten de e, ben İstanbul'daki çevremden biliyorum, inanılmaz olay olmuş bu besteyle. E, zaten öncesinde de yine e, şey e, Gülten bir gün Nevzat Çelik'in şiirini getiriyor. Onu da besteliyor Ahmet Kaya. Ve işte asıl Ahmet Kaya patlaması ondan sonra oluyor zaten.
Hem Yusuf Hayaloğlu şiirlerinden yaptığı besteler hem Nevzat Çelik bestesiyle yıllarca dillerden düşmeyecek eserler kazandırıyor Türkiye'ye. bin dokuz yüz doksan beş yılında e, Cumartesi Anneleri yeni işte Galatasaray Lisesi'nin önünde oturmaya başladığı günler. Ahmet Kaya Cumartesi Anneleriyle tanışıyor. E, onların arasına katılıyor. Cumartesi Anneleri de işte o günlerde devlet saldırısına uğruyor. Uğradığı için gündeme oturduğundan e, herkes e, Cumartesi Annelerini konuştuğu günler. Ahmet Kaya da e, Cumartesi Annelerine bir şarkı yazıyor. Beni Bul Anne. Sonrasında e, Ahmet Kaya'nın üretimi çok üretken olduğu için fazlalaşıyor kaset sayısı, yaptığı şarkılar. Hem çok seviliyor bir yandan hem de çok fazla eleştiriliyor. E, belgeselde de izledik. Kürt halkının demokratik haklarını savunduğu için e, onların kültürel haklarını, dilini konuşmasını, e, yoğun olarak yaşadığı bölgelerde iyi eğitim almasını savunduğu için e, basının da hedefi haline geliyor ve sürekli Ahmet Kaya'yı e, linç ettirecek başlıklar atılmaya başlıyor. Sonrasında işte o Magazin Gazetecileri Derneği gecesi olayı yaşanıyor. Yılın sanatçısı seçildiği için orada Ahmet Kaya ödülünü almak için işte herkes sırası, sırayla çıkıyor, ödülünü alıyor, iniyor. Hiçbir sorun yok. Ahmet Kaya çıkıyor, o bütün her zamanki güleç yüzüyle ödülünü alıyor ve işte o konuşmayı yapıyor. Bu konuşmadan sonra belgeselde izledik. Bütün yüzler değişiyor. Herkesin suratı asılıyor. Bir homurdanma başlıyor. Ve fakat sanki bu çok önceden hazırlanmış bir senaryo gibi. Belgeselde çok söz edilmiyor böyle bir şeyden ama sanki ortada bir senaryo var gibi. Çünkü e, bu sadece o genç adamın e, Serdar Ortaç'ın ya da o Reha Muhtar'ın e, gaza gelmesiyle yaşanan bir olay değil. Bu işte başından beri söylediğimiz Sebahattin Ali'leri öldürten, Nazım Hikmet'leri hapislere attırıp sürgünlere gönderen, e, Yılmaz Güney'in hayatının hapishanelerde geçmesine neden olan bu devletin e, başından beri yarattığı, Cumhuriyet tarihi boyunca yarattığı paranoyayla, e, linç kültürüyle alakalı bir şey. E, anlık bir gaza gelme değil. Zaten doksanları çok iyi hatırlıyoruz. İşte o faili meçhuller, e, inançlara ve fikirlere düşmanlık yıllarını, işte o serpilen düşmanlık tohumlarının bir sonucuydu. Ahmet Kaya Konuşmasını yaptıktan sonra yine o güleç yüzüyle teşekkür edip yerine oturmaya giderken işte ortalık birden karışıyor. Çünkü Ahmet Kaya Kürtçe demişti. Kürt demişti ve Kürtçe demişti. Bu ülkede işte tehlikeli bir şeyler var. Kürt demek, Kürtçe demek çok tehlikeliydi bir zamanlar. Hala Ermeni demek çok tehlikeli. İşte sinema Kürt meselesinden yıllarca uzak durdu. Ermeni meselesinden çok uzak zaten. Mesela Ermeni tehciriyle ilgili diyelim, e, sürgünüyle ilgili yapılmış tek bir film yok bu ülkede. Kürt sineması da e, ancak doksanlardan sonra yapılmaya başladı. Ahmet Kaya o yıllarda e, sanatçı duyarlılığı ve sanatçı cesaretiyle bundan söz etmişti. Kürt demişti, Kürtlerden söz etmişti. Ve fakat bir yandan da işte belgesellerde arka arka, belgeselde arka arkaya söylendiği gibi e, bu ülkeyi çok sevdiğini, bu insan, insanları çok sevdiğini söylüyor olmasına rağmen işte o yaratılan linç kültürü sonucu ne yazık ki daha önceki sanatçılar gibi, bahsettiğimiz sanatçılar gibi, Yılmaz Güney gibi, Nazım Hikmet gibi, o da e, hayatının son günlerini sürgünde geçirmek zorunda kaldı. Yasaklanan o ilk albümünde kızına yazdığı şiir adını vermişti şarkıya, şar-, e, kasete. Belgeselde de anlatıyor zaten. E, o yüzden yargılanıyor. Şarkıda şöyle bir şey vardı. Çok uzakta bir yer var, o yerlerde mutluluk var, paylaşılmaya hazır bir hayat var. Bu güzel bir düştü. Ahmet Kaya'nın düşleri yaşıyor. Diğer e, büyük halk sanatçılarının düşlerini yaşadığı gibi. Yılmaz Güney'in de düşleri yaşıyor. O umutları yine dağlarda, e, ovalarda, köylerde yaşatan, sürdüren insanlarımız var. İyi ki var. Bütün bu sanatçılar da iyi ki vardı. E, onlardan çok şey öğrendik. Ahmet Kaya da iyi ki vardı. E, konuşmasında en çok kullandığı sözlerden biriydi işte. Bir şey anlatırken biliyor musun derdi ya Ahmet Kaya. Biz de e, biliyor musun Ahmet seni çok özledik dedik ve bugün onu anmak için toplandık zaten. E, biliyor musun gözüm seni çok özlüyoruz. Sen yoksun, biz bir eksiyiz diyerek bitirmek istiyorum konuşmamı. Çok teşekkür ederim.